Merhaba sevgili boğalar. İş çevrenizdeki kişilerle uyumunuz artabilir ve birlikte çalışarak önemli işler yapabilirsiniz. Ekip ruhuyla ve yardımlaşarak yaptığınız bu çalışmalar üstlerinizin de dikkatini çekebilir ve takdir toplayabilirsiniz. Bugün 9 Şubat 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, eşitlik, adalet, aşk, ilişkiler, estetik, sanatla ilgili kavramlara dikkat çekiyor. Balık burcunda ilerleyen Venüs, Şiron'la kavuşacak. İlişkilerimizde ruhsal uyum, merhamet, şefkat, romantizm ihtiyacı artabilir. Manevi ve ruhsal kavramlar, sanatsal çalışmalar içsel huzurumuzu arttırabilir. Öğle saatlerinde Ay, Kova burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz daha uyumlu ilerleyebilir. Terazi burcundaki Ay 13.59'dan itibaren boşlukta ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz